Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle istediğiniz oyunları yükleyeceğim. Hani siz yorum yazamıyorsunuz ya. Ben daha küçük olduğum için kısıtlı mod bu yorumları gizledi diyorlar. Hep biliyorum yani. Biliyorum. Bazen kendi kendime de unutup abone olun diyorum. Abone de olamıyorsunuz. Ama kimse bana like atmadığı için ben like alamıyorum. O yüzden lütfen like atın. Abone ve yorum yapamıyorsunuz. O zaman sadece like atın. Şimdi buraya bunu şey yapmışız. Yok. Şimdi ne oyun yüklesek? Ben bilmiyorum sizin ne oyunlarınızı sevdiğinizi ama mesela şey yükleyebiliriz. Neydi o? Ha, Brawl Star. Brawl Star. Bunu yükleyeceğim arkadaşlar. Hatta burada Leca diye bir kız küfür ediyormuş. Onu duydum. Küfür eden var burada. Tamam, bu yüklenirken başka şeyler de yükleriz biz. Üst sıralar diyelim. Öyle sadece bakıyoruz arkadaşlar. Hangi oyunlar daha güzel diye. Brawl Stars da yükleniyor. Şimdi arkadaşlar bir de
Kenan yüz kremini götürdün mü?
vallahi hiç görmedim. Bir de şey hani bir dakika diyeceğimi unuttum. Tamam hatırladım. Bazı oyunlar yalan çıkıyor arkadaşlar. O yüzden sinirimiz bozulabiliyor. Devam edelim. Ya bu ne ya? Allah'ım. Allahu Ekber. Bakayım. Tamam, çekiyor. PKX'de yükle. Çöp adam oyunu yükleyelim mi? Hani böyle bir oyun var ya. Bunun 5. oyununu ben çok seviyorum.
Bir de simülatör oyunları yükleyelim mi? Simülatör oyunları. Goat Simulator, bu çok komik bir oyun arkadaşlar. Şimdi biz bir Brawl Stars yükledik. Bir Stickman çöp adam oyun yükledik. Arkadaşlar bu şeyleri yüklüyoruz. Ama yükleyeceğim, oynamayacağım. Kanalımdan videoyu bulabilirsiniz. Videonun ismi şöyle olacak. Size şimdiden söyleyeyim. Ne olsun? Yüklediğim oyunları oynuyorum olacak. Bunu da ekleyelim. Çok güzel çünkü bu. Simülatör oyunları çok güzel değil mi arkadaşlar? Burada sadece bir tane simülatör hayvan oyunu arıyorum ben. No. Aynısı değil mi bu? Paralı olanı. Arkadaşlar bir abimiz kanalında Craft Robo World diye bir oyun var. Low Christ Robo World. Bu oyunda böyle ben de farkına varamadım yani. Böyle işte bu fotoğraf güzel, güzel, bu da güzel, bu da güzel. Bir anda karşımıza ne çıkıyor anlamadım ya. Ya bu ne alaka? Bir dakika, bir dakika, şunlar köylü mü? Aa, baltalı köylüler. Ne alaka? Neyse arkadaşlar, oyunu ben sevmiyorum. Minecraft'ı hiç bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bende Minecraft yüklü değil. Ama Lucky Craft 5 yüklü. Bakın. Tamam bak. Bu bende yüklü değil çünkü paralı, para ödemiyorum. Ama Lucky Craft 5 var. Onu yükledim. Bakın. Bu Minecraft'ın aynısı gibi değil. Mesela gerçek Minecraft'ta, o paralı olan Minecraft'ta mesela Granny falan var, böyle başka şekiller var. Her şey var orada. Burada da var ama bir tek istediklerimiz yok. Bu da deneme sürümü gibi ama aynısı. Çok güzel. Ben de bu yüklü. Başka ne yükleyelim? Benim konuşan domim yüklemem. Arkadaşlar bunu yükleyelim mi? Canavarı bayıltmaya çalışıyoruz. Brawl Stars yüklendi mi acaba? Tamam, Brawl Stars yüklenmiş. Oha, bu da yüklenmiş. Şunları grubumuza koyalım. Brawl Stars nerede? Tamam, şu anda oyunlar burada. Nasıl da doldu. Goat Simulator yazıyoruz. Sıra bunda herhalde. Bu yükleniyor. Evet. 10 saat yüklenmez bu. Ben videoyu durduruyorum. Bu 99 olana kadar bekliyoruz. Bekledik bekledik, dolmuyor dolmuyor. Neyse ben biraz daha bekleyeyim. Sonra gelirsiniz artık. Lan dursana kayıt. Ayıp. Ne güzel bir sesti değil mi? Seni kızdırdıysam hayırlı olsun bacım. Evet, 99. Şimdi seni dövmeye geliyorum. Seni oyunda geberteceğim. Ama part 2'de arkadaşlar. Kanalımda bakabilirsiniz. Hadi be sen de ya. Yiğit Özbek. Oyun çok iyi fakat yüklediğimden bu yana çıkmaya başladı artık bu. Veya sus da. Heh. Eşek herif olatı. Daha şimdi mi yükleniyor? Tamam. Tamam, bu da yüklendi. Vi. Vi, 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 vi. Sıra neydi?
Ondan sonra neyi yüklemiştik biz? Neyi yükledik? He, Toca Kitchen. Bu alan şimdiden 62 olmuş. Bu da yüklenene kadar biraz duralım. Geldi bile, geldi bile. 98 olmuş lan. 98'den sonra 100 geliyormuş. 62'den sonra 67 geliyormuş. Muş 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 muş. Evet arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bu kadar. Part 2 videosu bugün arkadaşlar. Şimdi onu çekmeye gidiyorum. Görüşürüz.